Merhabalar, Cihan ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım çünkü hiçbir zaman sizinle paylaşmadığım bir şey paylaşacağım. Bugün çok güzel bir yemek yapacağız. Normalde daha öncesinde zaten yapıyordum ama burada kanalımda ilk defa böyle bir yemekle karşınızda olacağım. Ne yapıyoruz diye sorarsanız eğer, fırında ciğer ve patates yapacağız. Ben ciğeri çok seviyorum ama normalde biliyorsunuz hani hep böyle bol yağda kızartılır ya, böyle hani iri iri kesersiniz, patatesleri iri iri doğrarsınız ama böyle bol yağ atarsınız, böyle bir cos eder, güzel güzel pişer ya. Ben fırında nasıl olur acaba, yani hiç denemedim, fırında olur mu ki acaba diyenlerdenim. Ama enfes bir ciğer olacak. Gerçekten bu malzemelerin hepsini bu videonun altına tek tek kalem kalem yazacağım. Hatta nasıl yapıldığını da yazacağım. Umarım beğenirsiniz. Ben gerçekten çok seviyorum. Fırında gerçekten çok daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Ben eminim bu konuda. Gerçekten aynı fikirde olacağız. Ben bir yapayım. Sonrasında sizinle paylaşayım. Sonra burada buluşalım sizinle. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kalem kalem sizinle videoyu paylaşacağım. Hazır mıyız? Woohoo! Hemen size şöyle malzemelerimi gösteriyorum. Dana ciğerimiz yarım kilodan fazla. Şöyle büyük büyük de patateslerimiz var. Şimdi bunları iri iri doğruyoruz. Tamam mı? Hadi. Şimdi tahtamızı alalım. Buradan görünüyor mu? Evet. Güzel. Şimdi hemen şuradan ciğerlerimizi kesersek, bir dakika. Ben sizinle hiç yemek videosu paylaşmamıştım. Bu ilk defa olacak. Esasında hani ben sadece pazar günlerine özel böyle bir plan vardı kafamda. Öyle düşünüyordum ama hani bugün özellikle yapmak istedim. Çünkü menümüzde bugün ciğer vardı. Dedim o zaman menümüzde ciğer varsa neden ben bunu sizinle paylaşmayayım? <laughs> Haklı değil miyim ama? Çok lezzetli bir yemek geliyor, söyleyeyim size. Çok klasik gelebilir. Herkes evet ya ciğer patates çok normal bir yemek gibi gelebilir ama değil. Fırında olanı gerçekten çok seveceksiniz eminim. O zaman hadi başlıyoruz. Ben biraz biraz yapmaya başlıyorum. Aa, sabırsızlanıyorum. <laughs> Geliyorum hemen. Şimdi ciğerlerimizi doğramaya başlıyoruz.
Normalde hani küçük küçük seviyor insanlar ama ben öyle çok fazla sevmiyorum. Ben daha iri doğrayacağım. Hatta şöyle şöyle doğrayacağım. Kasaptan aldığım zaman zarını aldırıyordum ama bu sefer unutmuşum ve kestiriyordum. Öyle olduğu gibi hani poşete koyunca biraz önce zaten zarını çıkarttım. O yüzden biraz ara verdim. Ama videoda tabii ki sonra fark etmeyeceksiniz. <laughs> Niye söylediysem o zaman. <laughs> Hadi bakalım o zaman. Şimdi ciğerlerimizi kare kare keselim. Patateslerimiz de keza böyle uzun uzun iri iri, iri dilimli olacak yani. Çok lezzetli bir şey olacak. Gerçekten ben çok sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım beraber o zaman başlayalım. Şöyle. Biraz parça parça oldu tabii. Hani siz nasıl seviyorsunuz bilmiyorum ama ben iri iri sevdiğim için hatta şöyle şu boylar benim için yeterli. Yani şöyle göstereyim size. Böyle böyle keseceğim. Ama şöyle ki küçük olduğu zaman da zaten kuruyor. Yani yağda da kuruyor, fırında da kuruyor. O yüzden çok lezzetli olmuyor. Yani böyle ısınmış fırına atıldığı zaman çok da fazla bekletmiyorsunuz. Dışı böyle kuru kuru oluyor ama içi böyle yumuşacık oluyor. Çok lezzetli oluyor. Yani ben onu fırından çıkarttıktan sonra göreceksiniz. O yüzden şimdi böyle biraz iri iri keseyim. Sizinle zaten bunu paylaşacağım. Hatta içinde de zarı kalmış galiba. Kesilmedi. Hadi bakalım şöyle kesiyorum. İri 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 doğruyorum. Sonrasında bunu beyaz unla unlayacağım. Ama hani böyle çok fazla yemeyecek. Eğer beyaz unu çok olursa hani fırında böyle o unu yanıyor ve üzeri siyah siyah kalıyor. O yüzden suyunu iyice akıtacağız. Akıttıktan sonra hemen şöyle bir beyaz unla üzerine döküp hemen sağ sol yapıp fırın tepsisine koyacağız. Fırın tepsisinin içerisine bu yağlı kağıtlar var ya, yağlı kağıt koyacağız. Üzerine biraz yağ dökeceğiz. Ben bu arada orijinal zeytinyağı kullanıyorum. Sonrasında da bunun üzerine hani hem patatesleri hem de ciğerleri yan yana koyacağız. Biraz böyle minik bir ayrım yapabiliriz. Orada da zaten onu göstermiş olacağım size, merak etmeyin. Tek tek ne yaptığımı da ayrı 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 yazacağım size. Yani ben bu lezzeti gerçekten sizinle paylaşmadan bence edemezdim. <laughs> Lütfen deneyin, olur mu? Gerçekten çok lezzetli oluyor. Çok seveceğinize eminim.
Ki ben ciğeri o kadar çok seviyorum ki Beylikdüzü tarafında oturuyorduk önceden. Orada AVM'nin içerisinde bir Edirne ciğercisi vardı. Ama gerçekten Edirneli ve orada da zaten restoranları vardı. Dolayısıyla hani neredeyse biz her hafta oraya giderdik ve gerçekten böyle hani o ciğerin tadı gerçekten birçok yerde de yoktu yani. Çok lezzetli oluyordu. Yani o lezzeti söyleme sayıp yakalayabiliriz bence. <laughs> Siz de deneyin, fark edeceksiniz yani ne demek istediğimi. Öncesinde yıkayın. Sonra şöyle bir süzgece koyduktan sonra biraz akmasını beklersek eğer iyice suyunu bırakır buraya. Pişirme konusunda çok daha rahat olur. Çünkü unlayacağız ya, hani böyle çok un ıslanmasın. Isınırsa dediğim gibi biraz kararma yapıyor pişerken. O yüzden hiç riske atmaya bile gerek yok. Öncesinde yıkayıp sonrasında böyle bir süzgeç her zaman avantajlı olacak. Şimdi geldi patateslere. Vallahi ben de patatesleri dediğim gibi iri iri doğrayacağım. Şöyle, hatta şimdi size göstereyim. Patates boyları böyle fırında çok güzel pişiyor çünkü. Böyle çok fazla minik minik doğramanın da manası yok bence. Aman yiyorsun böyle güzel güzel mis gibi. <laughs> Şöyle hemen kesip atacağım. Bu işlem bittikten sonra da hemen tepsimizi çıkartacağım. Üzerine de şöyle güzel yağlı kağıdımızı serdikten sonra patatesleri bir kenara, ciğerleri bir kenara. Daha ne olsun? <laughs> Lezzetine doyum olmaz. Şöyle hemen patatesleri alalım bu tarafa. İri iri kestik de hiçbir yere sığmıyor yani. Bakalım. Şöyle güzel patateslerimizi kalanlarını da keselim. Bu patates kesmek de çok keyifli yahu. Böyle soyulmuş patatesleri versinler, akşama kadar çuval çuval kesebilirim. <laughs> Ay çok güzel ya, çok keyifli. Bu arada çok fazla yemekle de aram yoktur. Yani mutfağa çok fazla girmem. Ama şöyle bir şey. Hani mesela balık olsa, örneğin balığı yapabilirim. Çok güzel yaparım. Tabii o da fırında.
O tarz şeyleri seviyorum. O tarz şeyleri güzel de yapıyorum bu arada. Neler yapabilirim diye düşünemem ama hani bu tarz böyle özel, spesifik şeyler olursa da hoşuma da gider. <laughs> Bekleyin bakalım. Şöyle hemen fırın tepsimizi çıkarıyoruz. Şöyle şuraya koyuyoruz. Sonrasında pişirme kağıdımız var. Mis gibi. Böyle çok fazla kullanmaya da gerek yok bu arada. Yani tepsinin içine kadar bile yetse hani dışına taşırmaya da gerek yok. Boşuna ziyan da etmeyin. İçine kadar bile olsa bence yetecektir. Şöyle atalım yerine. Şöyle seriyoruz yağlı kağıdımızı. Fırın tepsimize yağlı kağıdımızı yerleştirdikten sonra hemen böyle orijinal yağımızla ince ince kağıdın üzerine döküyoruz. Şimdi patatesleri hemen tuzlayacağız. Bir saniye. Patatesleri bunları aktarıyorum. Tuzumuzu ekliyorum. Sonrasında hemen pul biber ve kekik koyacağım. Şöyle kekiğimiz. Ben biraz bol seviyorum. Şöyle pul biberimiz. Şimdi de orijinal zeytinyağı döküyoruz üzerine. Ya bu orijinal zeytinyağı gerçekten çok lezzet veriyor. Şöyle döküyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Ben böyle patatesi çok dokunmayı sevmiyorum. Böyle kabın içerisinde yapınca çok güzel oluyor. Şöyle. Hemen tepsimize boşaltıyoruz. Böylece patates tarafı tamamlanmış oluyor. Ciğerimiz zaten süzgeçteydi. Onu düzgün bir kaba alıyoruz. Bu arada hemen herhangi bir un falan dökmeden öncesinde tuz dökmek gerekiyor ki iyice yesin. Şöyle karıştıralım. Koyabiliriz.
Üzerine sonrasında da zeytinyağı koyacağız yine. Şöyle hemen zeytinyağını da dolduruyoruz. Dolduruyoruz derken sanki boca ediyoruz gibi oluyor ama boca etmiyorsunuz lütfen. <laughs> Yemek tarifi vermeye çok alışkın değilim artık, idare edeceksiniz. <laughs> Şöyle. Şöyle olacak. Görebiliyor musunuz? Şöyle. Burada zaten patateslerimiz vardı. Hemen bu tarafa şöyle dökeceğiz. Hadi bakalım. Şöyle hemen biraz daha dökelim şuraya doğru. Biraz önce patateslerin olduğu yere zaten yağ dökmüştük. Şimdi de ciğerlerin olduğu yere döküyoruz yağ. Şöyle güzelce. Sonrasında da bunları tek tek böyle yerleştiriyoruz. Birbirinden ayırırsanız çok daha güzel olabilir. Yani hani böyle hepsi iri iri parçalar ya. Böyle birbirine yapışacak çünkü. Onları ayrı ayrı koyarsanız çok daha muazzam pişecek. Onu şimdi göstereceğim size. Hemen şunu yapayım. Bayağı yağlı olacak ama yağlı güzel oluyor. Yani burada hem lezzet bakımından hem pişmesi bakımından güzel olacak. Zaten fırından çıkarttığım zaman göreceksiniz. Ne kadar güzel göründüğünü, ne kadar şık göründüğünü. Gerçekten bol yağda pişmesi gerektiğine en çok inananlardan biri benim muhtemelen. <laughs> Ama bunu yaptıktan sonra dedim ki fırında da efsane oluyor. Şahane görünmüyor mu? Şimdi doğru fırına. Nereye? Hoppa. Efsane görünmüyor mu? Uuu, şahane. Çıksın da tepsiyi göstereceğim size ya. Ben de vallahi çok sabırsızlanıyorum ha. Fırından çıkarıyorum. Hazır mıyız? Baksanıza ya. Nasıl olmuş ama? Şahane görünmüyor mu? Ay. Şimdi bunları tabaklara koyuyorum. Ben yemeğe geçeceğim. Buyurun mis gibi yemeğim. Baksanıza.